Gördüm onu.
Molotof attılar, molotof.
Gördüm gördüm.
Aynen.
Temiz temiz temiz. Aha gördüm adamı. Oo. Bir baygın.
Mev Mevlam öldü amına koyayım.
Alan yakın. Çek bulmuş arkadaşlar.
Hı.
Basıyor.
Kar doksan sekiz sende mi?
Hı hı.
A V M çıkarsa. Kar doksan sekiz verirsin bana.
üç x var burada.
Atalım buradan.
At at.
Adam yoksa atalım şurada hemen. Benimki niye kırmızı geldi lan? Ben bu işi biliyorum ya. Al Cnr al. Vallahi ben boşum yok ya.
Gel burada burada.
Allah'a şükür.
Şunu alayım ben ya. Evet. Aa uzaklardan.
Sen soldan.
Kardeş sen nereden denedin ya?
O başkasına sıkıyor herhalde.
Şu aha.
Enemies ahead!
Görüş yok.
Baygın biri vardı da öldüremedim.
Çok kasıyor hacı.
Şurada adam.
Enemies ahead!
Bak araba gidiyor önümüzde, gördünüz mü? Durdular. Dört kişi.
A- Adamlar
Sabit dursun, vuracağım. Birine body attım. <laughs> Hahaha.
ben Bek Bekir'i kaldırıyorum.
Adamlar iyi abi. Eğim var adamda.
Nasıl vurdu bu öyle anlamadım ki.
Bir, iki kişiye body attım da.
Hadi canım. Bu ne lan?
Enemies ahead!
Adamlar iyi abi. Of of. Lanet olsun böyle oyuna ya.
Ya bunların Allah belasını versin ya.
Bak şurada adam.
Enemies ahead!
Dur dur. Abi sıkmayaydınız iyiydi be.
Vurdum
A K M ile oradan oraya sıkılmaz ki ya.
Hacı tepede de biri var. Dikkat edin. Arkamızda. Drop drop tarafında biri.
Ha gördüm gördüm onu. Bekir niye ses çıkmıyor? Bekir bayılmış.
Bayıldı. Gidiyorum gidiyorum.
Bayıldım abi. O kadar çok bayılıyorum ki kaldır diyemiyorum.
Ben kaldırırım, sen adama bak, bırak.
Dur dur dur. Tut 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 Hüseyin tut.
Ayak sesi geliyor.
İçeride.
Bak canım çok az, adamı tuttum.
Tamam tamam.
Vurdurtmayın bana. Bekir duvar dibine hemen. Yat yere.
Tamam bu.
Enemies ahead!
Arkadaş da burada.
Bir numarayı da kaldıracağız.
Enemies ahead!
Tamam bura temiz.
Caner of ne loot var adamlarda.
Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Of of of.
Hayda.
Caner A V M'si var. Mer mermilerini al.
Hileler abi. Hileler geldi.
Geldi araç.
Aha.
Görüyor musun Caner? Her drop'um, her fişeğim A V M lan.
Vallahi.
Daha hiç boşum yok.
Gel Hüseyin. Abi bu Toros'la gelen adamda hile vardı. Aşağı gelen dörtlüde. Sizi bayıltan onlardı. O adam tek geldi, sonradan bizi öldü. Bekir senin vurduğun adam.
Aynen.
Onun ekibi
Alanı bir versin. Ekibi ölmüş orada demek ki.
yukarıdan sıktılar onlara. Kim sıktıysa.
Alanı bir versin. Aa sağda adamlar ya.
Arkadan M K sıkıyor.
Tamam. Şu evi alacağız abi.
Evdeler galiba onlar da.
Oo harbiden buradalar ha.
Buradalar ya.
Çatıdalar.
Arkada var herhalde.
Birini bayılttım, beni de biri bayılttı.
Ben de birini bayılttım.
Birini daha bayılttım burada.
Ben de yanmıyor.
Son adam geliyor. Son adam burada.
Malzemeler bende.
Nerede?
Ah, burada.
Bekir ölmedi.
İşaretleyemem ki.
Dur dur dur.
Enemies ahead!
Burada burada. Bu binada.
Tamam Bekir. Görünme.
Tut beni tut.
Ah!
Caner düştüm deme.
Adam öldü mü?
Yok yok.
Ar- dışarı çıktı. Dışarıda.
Oğlum izliyor bu adam hile. Nereye gitsem direkt oraya
Arkada da adam vardı. Cam basıyorum.
Tamam bas bas içeri girdim. Herif acı sektirmiyor adam fark ettiysen.
Evet abi M yedi, o yüzden M yedi kullanıyor adam. Adam var burada.
Nerede lan?
Burada burada. Duvarın arkasında. Hile modon ya.
Öldü.
Yardır abi, arabaya gel çabuk. Gerçi enerji basabiliriz ya.
Adam olabilir.
Adam önümüzde, iki kişi var. Bir kişiymiş. Tamam. İçeride adam var demek ki, oraya safe almıştı. Dikkat et şu evlere.
Enemies ahead!
Aha gördüm onu.
Molotof attılar. Molotof var mı?
Gördüm gördüm. Bir baygın. Bir tane daha var evin içinde.
Caner. Biri daha var Caner.
Aynı yerde.
Temiz temiz temiz.
Salak ya.
Öldü mü lan?
Temiz. Öldü öldü. Gel.
O da mermi sıkamıyoruz. Ne yapıyorsun arkadaş ya?
Otomatiğe bağladım ya.
Al. Ben boşuna şüphelenmiyorum arkadaş. Ne kadar beraber de oynasak.
<laughs>
<laughs>
Peki şüpheci davranıyor arkadaşım sanki bana.
<laughs> Var mı? Var bir ipnelik arkadaş bu kadar. <laughs>
Bir Müco vakası daha.
Abi o adam şimdi <laughs> adam şimdi burada durmuş kızakla. Bura burada arkaya doğru kesiyor. Bunu gördüm ben burada. Görünce dedim ki dolayısıyla arka tarafta adam var. A M var bunda, gel.
Mermisi var mı?
Var. Çabuk on beş saniye var, alana gitmemiz lazım. Alıyorsun, hemen seni arabayla alıyorum.
Nereye kapattı? Kestim. Bu evlerde inşallah adam yoktur ya.
Hacı muhtemelen adam var burada, çok kastı.
Selamun aleyküm, varsa da çıksın ortaya. Ne yapayım yani.
Selamun aleyküm kardeş. Girdim içeri vallahi.
beş elli altı var burada. Aha gördüm adamı. Oo! Bir baygın.
Ay o gözünü arkadaş nereden gördün?
Mev Mevlana gibi döndü ama şimdi o seni bot bulacağım diye.
İki kişi gitti. Şurada adam var.
A V M A V M.
Bırak ya.
Tamam.
Yeri nerede? Bak bana vermedi gene.
Bilmiyorum, orada biri vardı.
Bayıldı mı öldü mü?
O adam karşıdan geldi.
O bayıldı herhalde orada.
O bayıldı bayıldı.
Bak ha kastı. Dikkat et.
Öldürdüm onu. Şurada adam var herhalde ya. O adam o taraftan geldi.
sekiz x var vallahi görmüyorum.
O adam şuradaki iki kişiye pusu kurmaya çalışıyordu. Görmediler onu.
<laughs>
Aha. Değil.
Turbolama, benzin yok.
Bir bak benzine.
Arkamızdayım da.
Öbürü nerede? Öbürü nerede?
Dur yerdeyim, canım vurdum.
Birisi şurada. Onu bayılttım.
O bayılmadım bu.
O bayıldı. Biri önümde. Hayda. Yat. Bomba gelirse öldüm. Adam duvarın arkasında. Gördün mü? Duvarın arkasında bomba geldi.
O da bayıldı.
Ne olur patlama ha.
Sen at bomba.
Abi başkası vuruyor.
Bayıl, bas bas, bekleme beni, bas git bas git. Başka arkadaki vurdu.
Ben bu adamları sokmam alana da.
Gidelim. Bas git bas git, beni alacak herhalde. Git git, M on altılı sıkıyor. Gelebilirsem gelirim. Arkadaki de geliyor çünkü.
Ne oldu? Sabah beri sıkıyordun.
Öldüm. Mermileri alabiliyorsan al, sekiz x falan var. Caner. Bunları öldürdükten sonra.
Yakında ses var Caner.
Geliyorlar. Son üç.
Soldaki indi mi o? A V M'yle sıktı.
Onu vurdum ya, onu öldürdüm.
İnşallah canım. Sendeki özgüvenden ben de istiyorum. Bak bak bak. Şimdi diyor
Solda bak
Aa
ki bana
bakıyor.
açıkta.
Rahat.
altı x'i diyor. Bana diyor tanıştır diyor. Ne olur diyor.
Düşmedi be. Ha, A M P kaldı.
Şimdi ne olacak? Abi A V M yedi. Üstüne M dört yedi. Adam ölmüyor ya.
Bakıyor. Helal.
Ya bundan nasıl çıkacağım şimdi?
Adam oynuyor ya profesyonel.
Alana gir alana.
Bekir buradan çıkmam lazım.
Ha, çıkarsın ya.
Nereden gördün arkadaş sen ya? Aha taşın arkasına geçti.
Bak cam basıyor dedi, cam.
Kanka su altı mu altı.
Cam basıyor dedi.
Suya girdi
O herif niye düşmüyor ya?
Öbürü de orada.
Arkadaşı var. Oluyor ben.
Yeleğim yok biliyor musun?
Direkt evin içine falan da kanka sen. As.
Yapma.
Vurdum. Bir daha vurdum abi. İşte bu kadar ya.
Helal bitti. <laughs>
Tertemiz abi. Herkese teşekkür ediyorum. Yapımda ve yayında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Her şey sizin için. on altı, beş, yirmi bir, yirmi üç kill. Elinize sağlık arkadaşlar. Bu maçlık böyleydi. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Bizde bir cacık yok.
This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer.